Münafık kendi sayfasında İslami Kur'an'ı yazıya çıkması münafığın akıl almaz azap duymasına sebep olur. Münafık hiç çaktırmaz. Ama darmadağın olur, beyni aklı gider yani, ölür. Yani onun eti kopuyordur herhalde. Mesela internette, Facebook'ta, şurada, burada ya Twitter'da imani bir yazı koyduğunda münafık mahvolur. Yani Allah'tan ona bir azaptır bu. Acayip canı yanar. Ama Müslümanlar da yaranmak için onu yapmak durumunda olur. Bir yandan da küfrü de kaçırdığı için, çünkü küfür baktın mı, ulan diyorlar sen ne ayaksın, ahlaksız diyorlar yani. Sen diyorlar hem Müslüman diyorum, sen bizim yalakamız değil miydin diyorlar. Yalakalığı bırakmışsın diyorlar, gidiyorsun onlara hizmet ediyorsun. O da diyor ki yalakalığı bırakmadığını söylüyor o da. Alttan alta yalakalığa devam ettiğini söylüyor. Onun haysiyetsiz olduğundan o İngilizlerin devleti emin olur öyle tipler. Yani onun için hep sonunda Allah vermesin ya öldürüyorlar ya bir berbat konuma düşürürler. Bütün ajanlarını hep öldürmüşlerdir. Ya trafik kazası ya bilmem ne falan. Hep derin devlet, İngiliz derin devlet böyledir. Münafıkların sayfalarında dinden imandan bahsediyor. Yani bu sizi çok eğlendirsin. Acayip acı çeker. Yani bu kadar ızdırap çektikleri bir konu olmaz münafık. Küfür de bunların aşağılık yalaka olduğunu anlar. Çünkü kitabına, <laughs> yazısına koyuyor. Dinden, imandan bahsediyor. Diyorlar ki ya sen köpek değil miydin, yalaka değil miydin? Bu ne diyorlar? İşte diyor Müslümanlara yaranmak için mecburum diyor. Küfre mi yaranmaya çalışsın, Müslümanlara mı yaranmaya çalışsın? İki arada bir derede tam akıl hastasıdır. Tam klasik manyaktır. Onun yalaka olduğunu küfür bilir. Haysiyetsiz olduğunu bilirler. Kendine yaranmaya çalıştığını bilirler.
Münafıklar müminlerin arasından çıktıkları zaman küfür de onları istemez.
Küfür nefret eder bunlardan. Hep pislik olduğunu bilirler. Yani küfrü dürüst bulur küfür. Münafık çok alçak bulur. Yani münafık bambaşka bir mahluktur yani. Ve akıl hastası gibi. Gibi değil, akıl hastasıdır yani. Münafık bir şekilde İslam'a hizmet ettiğini anladığında mecbur kalıp yani hissedilmemesi için, anlaşılmaması için mecburen Müslüman gibi görünmesi lazım. Bu taklidi yaparken acayip ızdırap çektiklerini ayet söylüyor. Parmak uçlarını ısırırlar diyor Cenab-ı Allah. Ali İmran 119'da sizler işte böylesiniz. Onları seversiniz. Bazen Müslümanlar bilmeden bu münafıklardan yana oluyorlar. Oysa onlar sizi sevmezler, düşmandırlar. Ki siz kitabın tümüne inanırsınız. Onlar sizle karşılaştıklarında inandık derler.
Kendi başlarına kaldıklarında ise size olan kin ve öfkelerinden dolayı parmak uçlarını ısırırlar. Şimdi inandık diyor ya. Nerede diyor? İşte şu an internette der, Twitter'da der. Müslümanız diyor. Ama o inandık demeden dolayı size olan kin ve öfkelerinden dolayı parmak uçlarını ısırırlar diyor. Yani akıl almaz acı duyuyor. Yani vücudundaki acıyı dindirmek için parmağını ısırıyor. Oradaki acı daha da şiddetli oluyor ya. O acıyı bastırmak için bak duyduğu acının şiddetine bak. De ki diyor Cenab-ı Allah, Müslümanlar deyin ki kin ve öfkenizle ölün. Demek ki Cenab-ı Allah bunları kin ve öfkelerinden öldürecek. Çünkü bak Allah diyor bunu. Kin ve öfkenizle ölün dediğinde Allah onlar için mukadder olan ölüm şeklini söylemiş oluyor. Kin ve öfkeyle yaşlanıp çöküp ölecekler. Mahvolup ölecek yahut hastalanıp ölecek. Şüphesiz Allah sinelerin önünde saklı olanı bilir. Bak şüphesiz Allah sinelerin özünde saklı duranı bilendir. Ama dışarıdan belli etmiyor. Müslüman ne diyor? İnandık diyor. Ama bu inandık deme şu an yani şu anki şeyi anlatıyor. Mesela insan nerede de? Facebook'ta, Twitter'da der. Orada diyor ya. Ama bu taktikten dolayı diyor, bu yaptıkları oyundan dolayı kin ve öfkelerinden diyor parmak uçlarını ısırırlar. Yani akıl almaz acı çekerler diyor. Bilmiyorum, duymuştursun bazı insanlar öyle çok şiddetli acı çektiğinde başka bir acıyla acısını dindirmeye çalışır. Çok canı yandığı için. İşte münafığın da en canını yakan şey İslam'a hizmet etmek mecburiyetinde kalmasıdır. Onun için küfürle de bağlantı tam kuramadığı için, yarım yamalak bağlantı kurduğu için helak olur adeta. Her kafir münafığın ahlaksız olduğunu bilir. Küfür içinde olan bilir. Haysiyetsiz olduğunu, yalaka olduğunu bilir. Her Müslüman da hisseder. İşte ayette diyor ki ne onlardandır ne sizdendirler. İki arada bocalayıp dururlar diyor.